Bunu istiyordum.
Köpek.
Niye?
Ne yapacaksın köpeğe?
Niye? Niye? <laughs> Ah, ah. Tırmanı ya. Anne.
Ha şimdi.
Hafif.
Elinde niye koç var senin?
Cücü.
Cü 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 cü. Ama telefonum düşüyordu. Böyle koç mu olur be? Kestim onu.
Ee, köpek avlar bu sefer de. Hepiniz. Hepiniz. Ev ev ev. Ev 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 ev.
Ev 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 mi? Ev ev mi? Dur şu kedi ne?
Köpek oldu. Ev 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 ev.
Şu kedi mi ne? Bu ne bu ne? Sen nesin ya? Böyle Doberman mı olur? Bu ne la? Tut bir. Bu ne? Kurt mu bu? Aa bu şey kurdu. Sibirya kurdu. Gözleri mavi. Sen.
Ev ev ev
İki köpek karşı karşıya evet.
ev.
İki köpek karşı karşıya. Sizce Sibirya mı kazanacak, Golden mı kazanacak? Senin elindeki Golden, bu Sibirya kurdu.
Oğlum.
Dur koç. Koç seni süsecek. Hazır mısın? Cucu yap.
Cücü benim köpeğim süser ki onu. Cücü cücü.
Sen hatırlıyor musun sen koçun burnunu cucucu yaptığında seni düşürmüştü.
Hı hı.
Tamam şimdi seni şey çarpacak. Pikachu seni çarpacak. Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, çu. Pikachu. Sen biliyor musun Pikachu'yu?
Hı.
Çocukken çizgi filmi vardı.
Hı hı.
Ay, şu köpek çok tatlı. Aras bu çok tatlı.
Havlerim lan sana.
Ben bunu beğendim.
Havlerim lan sana.
Aras bu daha güzel.
Ben bunu beğendim ve Sibirya kurtunu.
Hayır ben bunu beğendim. O golden. O Sibirya kurdu. Dur dur ben bunu beğendim. Bu beş yüz elli T L galiba.
Ben bunu beğendim. Arkadaşlar hangisi daha güzel?
Bu golden. Gol.
Ben sana bir sarılayım. Uçum ben sana bir sarılayım.
Evet tam tam sarılmalık köpek evet. Sarılıyor. Niye vuruşuyorsun popoşuna popoşuna? Ben şu köpeği beğendim.
Ben bir de Sibirya kurtunu beğendim.